Evet, şimdi bir abimizi ziyarete gidiyoruz burada. Erasmus zamanında ben tanışmıştım. Biraz öyle keyif yapacağız. Tabii dışarıda.
Evet.
Sohbet edeceğiz. Belki ufak bir pizza yeriz. Daha önce seninle de beraber yediğimiz yerde.
Çok güzel bir İtalyan pizzacısı.
Casalare 2. Casalare 2 isimli bir pizzacı. Ya benim yediğim en iyi iki pizzadan biridir açıkçası. Hani senin de sanırım aynı değil mi düşünce?
Bir havaalanında yediğim pizza meşhur. Bir de bu <laughs> yani bu ikisini tek geçerim.
<laughs>
Bu arada yeni videoma hoş geldiniz. Hiç hoş geldin falan demeden giriş yaptık.
Evet, valla biraz şey.
Ama saat 5 küsür oldu. 6'ya yakın. Ve biz daha yeni çıkabildik çünkü istediğimiz evden dönüş geldi ve evi aldık. Gerçekten clickbait değil yani, böyle 3-4 günde falan aldık.
Evet, yani bununla ilgili belki bir video çekersin.
Ama
Genel bir bilgilendirme yaparız diyeyim en azından. Almanya'da kısa zamanda ev nasıl bulunur? Çünkü bizi epey bir korkutmuşlardı.
evet, of.
Açıkçası bu konuda da hiçbir tecrübemiz de yoktu.
Aynen.
Ama arkadaşlar yani beklentilerin nasıl olduğunu belirlemek burada kritik. Ev bulunabiliyor yani en azından şu karantina ortamında kesinlikle ev var. Ev yok diye bir şey yok.
Aynen.
Hızlı hareket ederseniz ve de doğru noktaya hedeflerseniz kendinizi kesinlikle bulabilirsiniz. Bununla ilgili bir endişeniz olmasın.
Aynen. Şimdi biz metroya gideceğiz, o yüzden maskeleri takıyoruz ve sonra gittiğimiz yerde tekrar görüşürüz.
Buradaki evleri, buradaki kanalı, bu ortamı çok özlemişim. Casalore'ye doğru emin adımlarla gidiyoruz ve buradaki ortamı o kadar özlemişim ki.
Evet.
<clears throat> Böyle kuşlar.
Sadece biraz rüzgar var. Onun dışında 10 numara. Bu.
Evet ama şu anda burada yok. Daha önce bundan bir önce bunun üzerinde o kadar rüzgar vardı ki hiçbir şey çekemedim. Yani böyle saçım ayrı önüme geldi. Ya montumu falan <laughs> çok zor tuttum. Ama şimdi şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Of. Çok güzel burası. Yani o kadar güzel ki hayran kalırsın. Şimdi pizzamızı almaya gideceğiz. Ondan sonra da bir yerde otururuz çünkü burada hala restoranlarda oturmak yasak. En müsait yerde oturup pizzamızı yiyip sonra yine markete gidip yine bir market alışverişine dahil olacak.
Aha.
Çünkü evdeki çoğu şey bitti ve suyumuz yine bitti. Çok su içiyorum ben burada. Normalde de çok su içerim ama o kadar çok içiyorum ki böyle içiyorum içiyorum doymuyorum sanki. Suyun böyle şeyi olduğu için galiba daha arı su gibi tadı ve bayağı susuzluğumu gidermiyor. Sürekli su içiyorum. O yüzden çok çabuk bitiyor su. Bir tamıza kavuşana kadar su almaya devam.
Ya special thanks. Heh. Bu kadar yeter çünkü çok acı.
Aha, yeter.
Sanırım tarafına biraz daha az koydum.
Very spicy, huh?
Yeah, very spicy, I know. <laughs> Thank you so much. Kız bir yer vardı ya.
Güzel görünüyor ki gökyüzü.
Hadi bakalım. Bon appetit o zaman.
Buraya geldiğimizden beri sürekli başıma aynı şey geliyor. Sürekli Instagram'ım böyle geçici olarak kapanıyor, bir şey oluyor. Yani niye böyle oluyor hiç anlamıyorum. Birisi mi spamlıyor beni? Şimdi de geçici olarak kapatıldı ve 24 saat sonra ben olduğumu doğruladıktan sonra açılacakmış. <sighs> Artık gerçekten canım sıkılıyor yani sürekli sürekli aynı şey olmaya başladı. Ve iki korumalı işte kimlik kodum da var. Neden böyle oluyor hiç anlamıyorum. Yani bilen varsa bana yazarsa çok sevinirim.
Burada bal satıyorlar ama kimse başında durmuyor. Bahçeye koymuşlar ve bal almak isteyenler de şu zile tıklasın diye bir ibare var. Çok iyi değil mi ya? Yani çok güzel.
Aynen.
En sevdiğim şeylerden biri. Instagram'ım hala kapalı. Market alışverişini bitirdik ve şimdi eve doğru gidiyoruz. Zaten sokağa çıkma yasağına şurada 2-3 dakika falan kaldı. <laughs> O yüzden acele etmemiz lazım.
Bir sokak uzaklıktayız bu arada.
Aynen. Teşekkür ederiz bugünkü videomuzu izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu serinin önceki videolarını da izlemek isterseniz şuraya bir yere oynatma listesini bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın.